Merhabalar, Psikanaliz Sohbetleri Podcast serisinin 29. bölümüne hoş geldiniz. Bugün size bilinçdışının oluşumlarından bahsedeceğim. Bilinçdışının oluşumları aslında Lacan'a ait bir kavram. Bilinçdışının oluşumlarından kasıt şu: rüyalar, dil sürçmeleri, sakarlıklar, unutkanlıklar ve semptomlar. Dolayısıyla aslında bugün size Freud'un öğretisinde ve yer yer Lacan'ın öğretisinde bunların ne anlama geldiğini ve bir özne hakkında bize neler anlattığını aktarmaya çalışacağım. Bunu yapmak için ise Freud'un psikanalize giriş derslerine gideceğiz. Başlamadan şunu söyleyeyim size. Bu kitabı herkese öneririm. Psikanalize giriş dersleri Freud'un 1915 ila 1917 yılları arasında Viyana Üniversitesi'nde verdiği derslerden oluşuyor. Freud'un amacı psikanalizle profesyonel olarak tanışmamış olan, daha ziyade psikanalizi merak eden bir kitleye psikanalizi olabildiğince yalın ve anlaşılır bir şekilde anlatmaktı bu derslerde. Burada öğrencilerine Freud şöyle sesleniyor. Size de söz konusu nevrotik hastalarla aynı şekilde davranırsam bu canınızı sıkmasın. Size gelecek sefer dersime girmemenizi ciddi olarak salık veriyorum. Bu öğüdü desteklemek için psikanaliz konulu bir dersin zorunluluk gereği ne kadar eksik kalacağını ve bu konuda kendi kararınızı vermenin ne tür zorluklar içerdiğini anlatacağım. Size geçmişteki eğitiminizin ve düşünce alışkanlıklarınızın tamamının sizi kaçınılmaz olarak nasıl birer psikanaliz muhalifi yapacağını ve bu içgüdüsel muhalefetten olabildiğince yararlanmak için kendi içinizde üstesinden gelmeniz gereken şeylerin ne kadar çok olduğunu anlatacağım. Burada anlatacaklarımdan psikanaliz konusunda ne kazanacağınızı şimdiden elbette söyleyemem. Ama size şu kadarı için söz verebilirim. Burada anlatılanları dinleyerek psikanalitik bir incelemeyi nasıl yapacağınızı veya tedaviyi nasıl uygulayacağınızı öğrenmiş olmayacaksınız. Ama olur da aranızdan biri psikanalizle geçici bir tanışıklıkla yetinmeyip kalıcı bir ilişkiye girmeye eğilim gösterecek olursa onu caydırmaya çalışmakla kalmam, aktif bir şekilde onu uyarmam da gerekir. Bugünkü koşullar altında bu mesleği seçmesi bir üniversitede sahip olabileceği başarı şansını yok edecek ve hayata pratisyen hekim olarak başlaması halinde kendini, onun çabalarını anlamayan, ona güvensizlik ve kuşkuyla bakan ve barındırdığı bütün kötü ruhları üstüne salan bir toplumda bulacaktır.
Ben bu pasajı ilk kez okuduğumda bugünle 100 yıl öncesini karşılaştırmış ve aslında değişen pek de bir şey olmadığını düşünmüştüm. Freud sanki 100 yıl öncesinden bugüne sesleniyor. Psikanaliz aynı bugün olduğu gibi o zaman da hakim ideoloji ve görüşler tarafından birçok şeyle suçlanıyordu. Bilimsel olmamakla, ahlaksızlıkla, metafizik konularla uğraşıyor olmakla vesaire. O zaman psikanalize ilişkin görüşlerin dünden bugüne çok da fazla değişmediğini söylemek mümkün. Halen her yerde psikanalizin çağının geçtiğini, Freud'un bir takım sapkın düşüncelerin sahibi olan birisi olduğunu vesaire duyabilmek mümkün. İlginç olan şey ise tüm bunları söyleyen kişilerin sanki çok yeni bir şey, o güne kadar hiç kimsenin düşünemediği bir şey söylüyor olduğunu düşünmeleri. Freud'un metinlerini ve Lacan'ın metinlerini okursanız bu tartışmaların her çağda çok canlı bir şekilde devam ettiğini görmeniz mümkün. Yani Batı cephesinde pek de yeni bir şey yok. Freud, psikanalize yöneltilen eleştirileri her zaman ciddiye almış ve bunlara belli yanıtlar vermiştir. Psikanalizin bilimsel olmadığına dair eleştirilere belli bir takım cevaplar sunmuş ve her şeyin kökeninde organik bir temel arayan tıp bilimiyle ilgili o zamanlar birçok şey söylemiştir. Freud'un bu konudaki temel pozisyonunu şöyle özetlemek mümkün. Bir ruhsal rahatsızlığın ya da semptomun belirli biyolojik ve fizyolojik kökenleri olabilir. Freud'un hiçbir zaman buna itirazı yok. Ama orada her zaman biyolojiye indirgenemeyecek, biyolojinin ötesine geçen bir şey daha vardır. Yani her zaman biyolojik bir varlık olan insana toplumun müdahalesini, dilin müdahalesini Freud hesaba katmıştı. Freud bu fikri sürdürmek için en gündelik olan şeylere, yani parapraksislere başvurur. Parapraksislerin diğer bir adı da edim hataları. Edim hataları derken kastedilen şeyin ne olduğunu hemen size söyleyeyim. Dil sürçmeleri, yanlış okumalar, unutkanlıklar, yanlış duymalar, kalem sürçmeleri, sakarlıklar, hatta bugün bağlamında düşünürsek klavye sürçmeleri vesaire. Freud tüm bu şeylerin ilk bakışta pek de önemli olmayan şeyler gibi göründüklerini ve dinleyicinin ilgisini bu olgulara çekmek istediğini söyler. Bu önemsizmiş gibi görünen olguların psikanalizin ilgilendiği esas alan olduğunu belirtir. Tüm bu edim hatalarının çoğu insan tarafından yorgunluğa, heyecana veya başka şeylerle meşgul olmaya bağlandığını söyleyebiliriz.
Ama tüm bu hataları yakından incelediğimizde basitçe dikkatin dağılması ile açıklanamayacak, heyecanla açıklanamayacak başka süreçler göze çarpmaktadır. Çünkü bu edim hatalarının dikkati dağılmamış olan, yorgun ya da heyecanlı olmayan insanlar tarafından yapıldığı da oldukça açık. Hepimiz bir şey anlatırken bir kelimeyi bir türlü hatırlayamadığımız deneyimler yaşamışızdır. Ya da bir kişinin ağzından söylemek istediği şeyin tam tersinin çıktığını duymuşuzdur. İşte bu noktada belirli biyolojik etkenlerin etkisi ya da dikkatin dağılmış olmasını aşan bir boyut vardır. İşte bu noktada Freud müthiş bir tespitte bulunur. Psikanaliz tüm bu edim hatalarının biyolojik ya da psikofizyolojik şeylerle ilgili olduğunu reddetmez. Yani bunları yok saymaz. Ama psikanaliz açısından baktığımızda bu cevaplar tek başına yeterli değildir. Psikanaliz, örneğin bir dil sürçmesine bakarken o sürçmenin neden başka bir şekilde değil de o şekilde yapıldığıyla ilgilenir. Ya da bir dil sürçmesinin neden o spesifik anda ortaya çıktığı sorusunu sorar. Neden az önce ya da az sonra değil de tam da o anda? Freud, psikanalize giriş derslerinin, ki burada referansım öteki yayın evinden çıkan psikanalize giriş dersleri, 60. sayfasında şöyle der. Bu soru cevapsız kaldığı ve sürçmeyle ortaya çıkan şey aydınlatılmadığı sürece fizyolojik bir açıklama bulunabilse bile bunun rastlantıya bağlı bir olay olarak kaldığını göreceksiniz. Bir dil sürçmesi yaparsam bunu sonsuz farklı yoldan yapabileceğim açıktır. Doğru kelimenin yerini binlerce başka kelimeden herhangi birisi alabilir ve sayısız yoldan çarpıtılabilir. O halde beni belli bir durumda belli bir sürçme yapmaya zorlayan bir şey var mı? Yoksa bu sadece keyfi bir seçim, bir rastlantı sorunu mu? Diye sorar Freud. İşte psikanaliz tam da bu yüzden bu önemsiz gibi görünen şeylerle ilgilenir. Görünüşte tesadüfi ya da rastgeleymiş gibi görünen şeylerin kökeninde çok daha tutarlı sebepler olduğunu ve bu sebeplerin bulunmasının özneyi anlamak için çok önemli olduğunu ileri sürer. Freud bize iki tane basit ama çarpıcı örnek verir.
Bir açılış konferansında bir profesör şöyle demiş: Benden önceki sayın profesörün hizmetlerini takdir etmeye
Eğilimli değilim.
Aslında profesör burada yetkili değilim demek istemiştir. Fakat Almanca'da eğilimli kelimesi geneigt olarak telaffuz edilmektedir. Yetkili kelimesi ise geeignet olarak telaffuz edilmektedir. Bu konuşma esnasında bu profesörün heyecanlı olduğuna kuşku yok der Freud. Ama peki neden şu ya da bu kelimede değil de tam da anlamı en çok karıştıracak kelimede sürçme yapılmıştır? Ve bu sürçmenin yarattığı anlam karmaşası neden bu kadar güçlüdür? Şöyle düşünün, bu profesör diğer kelimelerde de sürçme yapabilirdi. Ama öyle bir kelimede sürçme yapıyor ki, kendisinden önceki profesörün hizmetlerini takdir etmeye yetkili değilim diyeceği yerde eğilimli değilim diyor. Yani söylemek istediği şeyden çok daha farklı anlama gelecek bir şey söylemiş oluyor. Freud işte tam da bu belli anda ortaya çıkan sürçmeyle ilgilenir ve kastettiği yeni anlamlarla ilgilenir. Dolayısıyla her dil sürçmesinin Freudyen dil sürçmesi olduğunu söylemek de mümkün değil. Bu dil sürçmesi çok anlamlılığa yol açıyor mu ve dili sürçen özne tarafından dikkate alınıyor mu? Çünkü psikanaliz bir tür niyet okuma süreci de değildir. Dil sürçmesi analizana vurgulanır ama analizan eğer orada bir şey görmüyorsa Freudcu anlamda bir dil sürçmesinden de bahsetmek mümkün değildir. Önemli olan analizanın bu sürçmede bir şeyler görüyor olmasıdır. Ama analistin görevi de buradaki sürçmeyi vurgulamak ve analizana burada kastettiğinden, niyetlendiğinden daha fazlası olabileceğini göstermeye çalışmaktır. Freud bize başka bir örnek daha verir. Bir profesör dişinin cinsel organları durumunda birçok deneye rağmen diyeceğine, dişinin cinsel organları durumunda birçok tahrike rağmen demiştir. Deney Almanca'da Versuche, tahrik ise yine Almanca'da Verschungen olarak telaffuz edilmektedir. Burada sadece bir rastlantı olduğunu söylemek naiflik olurdu. Burada konuşan öznenin ağzından çıkan cümlelerde, sözcüklerde niyetlendiği anlamın ötesine taşan bir boyut olduğunu söylemek mümkün. Neden tam da dişinin cinsel organlarından bahseden profesörün dili deney demek yerine tahrik diyerek sürçmüştür?
Hatta Freud bize bazı büyük yazarların ileride gerçekleşecek bir şeyi ima etmek ya da karakterin esas isteğini okura göstermek için bazen bilerek dil sürçmesine başvurduklarını söyler. Freud ortaya çıkan bir edim hatasının neye hizmet ettiği sorusunu ortaya atar. Oluşan anlam karmaşasının kastedilen yeni anlamın özneye dair bir hakikatle ilişkili olduğunu belirtir. Dil sürçmesi ve diğer edim hatalarının biyolojik ve psikofizyolojik kökenlerini kabul ettiğini söylemiştim. Tam da bu noktada Freud bize 75. sayfada bu durumu anlatmak için müthiş bir örnek verir. Direkt alıntılıyorum. Dolayısıyla bu bedensel etkenler sadece dil sürçmesinin özgün ruhsal mekanizmasını kolaylaştırır. Bir keresinde bu ilişki için yaptığım bir benzetmeyi burada tekrarlayacağım. Çünkü daha iyisini bulamıyorum. Karanlık bir gecede tek başıma ıssız bir yere gittiğimi ve saldırıya uğrayarak saatimi ve cüzdanımı bir hırsıza kaptırdığımı varsayın. Hırsızın yüzünü net göremediğim için en yakın polis karakoluna koşup şikayet dilekçemi şu sözlerle yazdığımı düşünün. Yalnızlık ve karanlık değerli eşyalarımı çaldı. Bu durumda memur bana belki de şöyle diyecektir. Söylediklerinizden gereksiz yere aşırı mekanik bir görüş benimsediğiniz anlaşılıyor. Olayı şöyle ortaya koymak daha doğru olacaktır. Karanlığın etkisiyle ve yalnızlığın da yarattığı avantajla kimliği bilinmeyen bir hırsız değerli şeylerinizi gasp etti. Sizin durumunuzda bana öyle geliyor ki asıl iş hırsızı bulmaktır. Belki o zaman çalınan eşyaları geri alabiliriz. İşte psikanaliz tam da bu noktayla ilgilenir. Biyolojik etmenler ya da psikofizyolojik etmenlere, yani bu örnekteki karanlığa ve yalnızlığa bakmaktansa hırsızı tespit etmeye çalışır. Ve bu hırsız tahmin edebileceğiniz üzere bilinç dışıdır. Hava istediği kadar karanlık olsun, siz istediğiniz kadar yalnız olun. Eğer hırsız yoksa bir hırsızlıktan da bahsetmek mümkün değildir. İstediğiniz kadar heyecanlı olun, istediğiniz kadar dikkatiniz dağınık olsun, bilinç dışı her zaman iş başındadır. Bir sonraki bölümde Lacan'ın bilinç dışının oluşumları dediği bu oluşumları, yani edim hatalarını, parapraksisleri konuşmaya devam edeceğiz. Bir sonraki bölüm haftaya pazar günü gelecek. Görüşmek dileğiyle.